İnsanlık yeni bir çağın eşiğine geldi. yirmi birinci yüzyılın en büyük dönüşümleri neler? İnternet, cep telefonları, yapay zeka ve şimdi bir başka devrim, kripto paralar. Para kavramını, sahipliği ve finansal sistemi kökten değiştiren bu yenilik, insanlık tarihindeki en büyük sıçramalardan biri olabilir. Bu kısa belgeselde kripto paraların doğuşunu, nasıl çalıştığını ve neden bir devrim olarak kabul edildiğini keşfedeceğiz. Hazırsanız zamanın ötesine bir yolculuğa çıkıyoruz. Para, binlerce yıl boyunca değişime uğradı. Deniz yolu ticaretinde kullanılan değerli taşlardan altına, oradan da kağıt paralara. Günümüzde ise hayatımızdaki her şey gibi para da dijitalleşiyor. Ama bu dijitalleşme şimdiye kadar bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyor. iki bin sekizde dünya büyük bir finansal krizle sarsıldı. İnsanlar finansal sistemin merkezindeki bankalara ve hükümetlere olan güvenlerini kaybetti. İşte bu kaotik dönemde Satoshi Nakamoto adlı bir kişi veya grup dünyayı sonsuza dek değiştirecek bir fikir ortaya attı: Bitcoin. Bitcoin, geleneksel finansal sistemin ihtiyaç duyduğu merkezi otoriteyi ortadan kaldırmayı vaat ediyordu. Bu sistemde tüm işlemler blockchain adı verilen bir dijital defterde kayıt altına alınacak ve dünya genelinde milyonlarca cihaz tarafından onaylanacaktı. Peki blockchain nedir? Blockchain, yapılan işlemleri dijital bir defterde şeffaf ve değiştirilemez bir şekilde kaydeden bir teknolojidir. Merkezi bir sunucu yerine ağdaki her katılımcı bu defterin bir kopyasına sahiptir. Bu, sistemi güvenli kılar ve herhangi bir otoritenin verileri manipüle etmesini imkansız hale getirir. Blockchain sadece finans değil, sağlık, eğitim ve lojistik gibi birçok sektörde de devrim yaratma potansiyeline sahiptir. Bitcoin, ilk kripto para olarak sahneye çıkmış olsa da bugün on binlerce farklı kripto para mevcut. Ethereum, Solana, Cardano gibi projeler sadece finansal işlemler değil, akıllı sözleşmeler ve dijital sanat, N F T gibi yeni ekosistemler yaratıyor. Ethereum gibi platformlar sayesinde insanlar aracı olmadan dijital eserlerini satabiliyor veya mülkiyet haklarını blockchain üzerinde saklayabiliyor. Bu, sanat, oyun ve iş dünyasında büyük değişimlere yol açıyor.
Kripto paralar, düşük işlem maliyetleri, hızlı transferler ve sınır tanımayan bir yapı sunuyor. Ancak bu sistemin de bazı zorlukları var. Volatilite, dolandırıcılık ve regülasyon eksikliği, kripto paraların en büyük handikapları arasında yer alıyor. Ancak her devrimde olduğu gibi bu zorluklar da zamanla aşılabilir. Kripto paraların önündeki en büyük soru şu: mevcut düzen tarafından kabul edilecek mi yoksa bir tehdit olarak mı görülecek? Türkiye, kripto paralara olan ilgisiyle dünyada öne çıkan ülkelerden biri. Genç nüfus, teknolojiyi hızlı benimseyen yapısıyla kripto paralara büyük bir ilgi gösteriyor. Ancak bu ilgi beraberinde bazı riskler de getiriyor. Regülasyonların eksikliği ve eğitim eksikliği, bu alanın sağlıklı bir şekilde büyümesi için çözülmesi gereken meseleler arasında yer alıyor. Bugün dünya çapında büyük bir dönüşüm yaşanıyor. Birçok ülke kendi dijital para birimlerini oluşturuyor. Şirketler kripto paraları ödeme yöntemi olarak kabul ediyor ve blockchain yeni bir dijital ekonominin temelini oluşturuyor. Kripto paralar sadece bir finansal yenilik değil, toplumsal değerleri ve sistemleri dönüştürme potansiyeline sahip bir devrimdir. Her büyük devrim başlangıçta kuşkuyla karşılanır. Ama tarih, ilerlemenin asla durdurulamayacağını göstermiştir. Kripto paralar belki de insanlığın daha özgür, daha eşit ve daha adil bir geleceğe doğru attığı en büyük adımlardan biri olabilir. Bu belgeseli izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.